Göz çevresi çizgileri için botoks dışında neler yapabiliriz? İlk olarak fraksiyonel lazerlerden bahsetmek isterim. Fraksiyonel lazerler ciltte kolajen üretimini uyararak kırışıklıkları azaltır ve daha pürüzsüz bir görünüm sağlar. Ancak uygulama sonrasında ortalama bir hafta kadar bir iyileşme dönemi gerektiğini unutmamak lazım. Bunun dışında somon D N A veya hyaluronik asit gibi içeriklerle düzenli yaptığımız mezoterapilerde göz çevresine nem ve canlılık verebilir. Daha iyi sonuçlar için peeling ve dermapen gibi kombine edebiliriz bu içerikleri. Eğer göz altında tear trough dediğimiz gözyaşı oluğunda çukurluk varsa gözaltı ışık dolgusu da gölgelenmeyi azaltır ve daha dinlenmiş bir görünüm sağlayabilir. Yine e, dolgu kullanmak istemediğimizde veya dolgunun uygun olmadığı hastalarda jel P R P tedavileri de hem gözyaşı oluğunun dolması hem de derinin yenilenmesi için kullanılabilir.